Aks Düğün Merkez Stüdyolarındayız ve güne başlarken programda çok özel bir konuğumuz olacağını söylemiştik. Özellikle ailelerin muzdarip olduğu bir konu var. Teknoloji bağımlılığı ve bu konuda ailelere adeta altın öğütler niteliğinde bir konuğumuz var efendim. Şaban Konuş hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kurtuluş Bey.
Evet hocam, e, şimdi bu konuda çok muzdaribiz. Hani bir baba olarak ben de çok muzdaribim. Ailelerimiz de çok muzdarip. Öncelikle sizlere şunu sormak istiyorum. Teknoloji bağımlılığı nedir?
Evet, e, günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi Kurtuluş Bey, teknoloji bağımlılığı. Ailelerimiz bizden şunu istiyorlar. Hocam çaresiziz, bu konuyla ilgili ne yapmamız lazım?
Evet.
Her şeyi deniyoruz ama çocuklarımız bir türlü elinden telefonu, tableti bırakmıyorlar.
İşte.
İşte bu nazardan baktığımız zaman bizler de ailelerimize bugünkü programımızda bazı çalışmaları anlatacağız, tavsiyelerde bulunacağız. Tabii ama öncesinde teknoloji bağımlılığının nedir olduğunu ifade etmek gerekiyor.
Buyurun.
iki bin sekiz yılı bizim için gerçekten miladi bir yıl. Nedenini sorarsanız iki bin sekiz yılından sonra akıllı telefonlar daha çok ortaya çıkmaya başladı. Akıllı telefonlarla beraber hayatımız kolaylaştı. Artık faturaları yatırmak için sıra beklemiyoruz. Alışveriş yapmak için çarşılara, alışveriş merkezlerine gitmemize gerek kalmıyor. Bir bilgiye ulaşmak için hemen bir şey yapmaya gerek kalmıyor. Elimize hemen telefonumuzu alıyoruz ve oradan adresimizi girip hemen bilgiye ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Bu gerçekten teknolojinin faydaları.
Evet.
Ama şunu da biliyoruz ki ne? Bir şeyi bizler amacına uygun kullandığımız zaman ne oluyor? Amacına ulaşmış oluyor. Amacı dışında kullandığımız zaman zarar oluyor. Şimdi işte teknoloji bağımlılığı dediğimiz unsur da eğer ki ne çocuk veyahut da bireyler kullanmış olduğu teknolojiden, işte bu telefon olabilir, tablet olabilir, televizyon olabilir, bilgisayar olabilir, bundan yoksun kaldığı zaman tepki gösteriyorsa, aşırı ağlamalarda bulunabiliyorsa, öfke patlamaları oluyorsa, yemeden içmeden kesiliyorsa, gözlerinde herhangi bir kızarıklık ve benzeri durumlar oluyorsa, fiziksel ve sosyal anlamda çocuk problem yaşıyorsa, o zaman biz buna teknoloji bağımlılığı adını vermiş oluyoruz.
Evet, çok güzel özetlediniz de birçok da unsur var, birçok da belirtisi var teknoloji bağımlılığı. Şimdi, e, şimdi teknoloji bağımlılığı dedik de teknoloji yararlı mı, zararlı mı?
Güzel bir soru. Ailelerimizden de bize böyle sorular geliyor.
Evet.
Ee, görüştüğümüz velilerimiz, okullara yapmış olduğumuz çalışmalara bize şunu soruyorlar. Hocam siz teknoloji noktasında bize uyarılarda bulunuyorsunuz ama benim çocuğum teknolojiyle her şeyi öğreniyor. Mesela sayı saymayı öğreniyor. Daha iki yaşında, üç yaşında çocuğum. İşte benim çocuğum e, mevsimleri öğreniyor. Benim çocuğum her şeyi oradan öğrenebiliyor. Okuma yazmayı dahi E, tablet aracılığıyla, telefon aracılığıyla son derece rahat bir şekilde öğreniyor. E siz buna nasıl zararlı hocam diyorsunuz diye velilerimizden bize sorular geliyor.
Geliyor, evet.
Evet, biz bunu şöyle dememiz lazım. E, size bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
E, Kurtuluş Bey, ateş yararlı mı zararlı mı?
Evet, kullanımına göre değişir yani.
Heh, çok güzel değil mi?
Evet.
Kullanımına göre değişir. Evde ben diyelim ki yemek pişiriyorum. Yemek pişirmem için bana ne lazım? Bir ateş lazım.
Ateş lazım.
Eğer ki ne ben yemeğimi pişirmeye yönelik kullanırsam ateş son derece benim için nedir? Faydalı.
Faydalı.
Ama ben ateşi pişirirken, yani yemeğimi pişirirken ateşe elimi sokarsam zararlıdır.
Zararlı.
Bizler işte bu noktadan yaklaşmamız lazım. Bizler çocuklarımıza telefon, tableti verirken hangi amaçla kullanacağız? Acaba anne ve babalar şunu iyi düşünmesi gerekiyor. Ben çocuğuma eğitim amaçlı mı tablet ve televizyonu ve cep telefonunu veriyorum? Yoksa dinlenmek için mi, rahatlık için mi veriyorum? Bu sorunun cevabını aramak gerekiyor. İşte bunun için de velilere düşen gerçekten çok büyük vazifeler düşüyor Kurtuluş Bey.
Evet. O vazifeleri alabilir miyiz? Yani şimdi veliler çocuklarına işte oyalansınlar, yaramazlık yapmasınlar, alsınlar o telefonu ya da tableti bir köşede ona dalsınlar diye mi veriyorlar? Amaç bu mu?
İşte amaç noktasına şöyle yaklaşalım. Toplumu oluşturan şey nedir? Ailedir değil mi?
Evet.
Yani aile içerisindeki güzel iletişim topluma yansır. Aile içerisindeki güzel iletişimle beraber oradaki mutluluklar, tebessümler hayata yansır. Eğer ki bir toplumda aileler güzel, doğru iletişim kuruyorsa, çocuklarına sevgilerini veriyorsa, hani bir söz var der ki ne? Önemli olan çocuğu karnında değil, yüreğinde büyütmektir.
Evet.
Bu söze bakmak lazım. Bizler bu sözle beraber toplumumuzu ne yapacağız? En yüce yerlere getirmiş olacağız. Şuna bakalım bizler biraz. Dedik ki ne? Aileler çok önemli. Bir gömleği düşünelim. Güzel bir gömlek aldınız. Gömleğiniz çok güzel bu arada Kurtuluş Bey. <laughs> Güzel bir gömlek almışsınız. Çok hoş. Şimdi o gömleğin yerli yerinde oturması için ne gerekiyor? İliklerini doğru bir şekilde vurmanız gerekiyor.
Evet.
Baktığımız zaman. Eğer ki ne ilikleri sizler doğru vurmadığınız zaman ne olacaktır? O gömlek vücudunuzda güzel bir şekilde oturmayacaktır. Aileler de aynı bir gömleğe benziyor. Anne ve babalar üst düğmeler. Altındaki düğmelerimiz ise çocuklarımız.
Evet.
Eğer ki ne anne ve baba üstteki düğmeleri, düğmelerimizi doğru bir şekilde vururlarsa aşağıdaki düğmelerimiz, yani çocuklarımız da onları rol model aldığı için doğru bir şekilde ilerleyeceklerdir. Ancak anne ve babalarımız üstteki düğmelerimizi yanlış vurdukları takdirde çocuklarımız da rol model aldıkları anne ve babalarını yanlış bir şekilde gördükleri için onlara örnek alacaklardır. Bu noktadan bakmak gerekiyor biraz daha. Ailelere burada büyük görevler düşüyor. Hem de çok büyük görevler düşüyor. E, velilerimizle devamlı görüşüyoruz. Bize şunu söylüyorlar. E, hocam ne yapabilirim? Çaresizim. Mesela benim çocuğum tabletle oynamadan, Televizyonun karşısında zaman geçirmeden, eline bir cep telefonu vermeden yemek yemiyor. E yemek yemesi için de ben çocuğuma cep telefonunu vermem gerekiyor, tabletini açmam gerekiyor. Televizyonun karşısında çizgi filmini izlemesi gerekiyor. Ne yapabilirim? Bana bir çare sunun diye söylüyorlar.
Evet.
Şimdi bu noktadan yaklaşmak lazım Kurtuluş Bey. İşte burada aile şunu çok iyi bilmesi lazım. Acaba oradaki bağımlılık dediğimiz nokta nedir? Çocuk tablete bağımlı olduğu için mi yemek yemiyor? Yoksa biyolojik rahatsızlığı olduğu için mi acaba çocuk yemiyor? Hiç bunu düşündünüz mü acaba?
Evet, biyolojik bir rahatsızlık gelmedi aklımıza bu kapsamda.
Çok güzel. Biyolojik bir rahatsızlığı yoksa çocuk tablete bağımlı olduğu için yemek yemiyor. Sen ona tablet uyarıcısını sunduğun zaman çocuk diyor ki ne? Tamam, benim uyarıcım geldi. Ben artık rahat bir şekilde ne yapabilirim? Yemeğimi yiyebilirim. Ve dikkat ederseniz eğer özellikle bu durumlarda çocuklarda şöyle sıkıntılar yaşanıyor. Çocuğun önüne bir sofrayı kurun.
Evet.
Sofrayı kurduktan sonra oraya çocuğun sevdiği ve sevmediği yemekleri de koyun.
Tamam.
Çocuğa tableti açın ve karşısına televizyon ekranına kilitleyin. Çocuğun gözü orada, bir gözü burada. Baktığımız zaman çocuğa sadece yaptığı davranış şu. Anne ve babalar çocuğa sadece bir tik atmak için. Hani ben bugün çocuğuma yemeğimi yedirdim.
Evet.
Tikini atmak için ne yapıyorlar? Bu davranışı gösteriyorlar. Eline kaşığı alıyor anne ve babalar. Çocuğun ağzına ne yapıyorlar? Uzatıyorlar. Çocuk dikkat ederseniz bakmadan yemeği yiyor, tadını dahi alamıyor. Yani o anı, o zevki bile alamıyor çocuklar. E düşündüğümüz zaman şimdi çocuk tablete gerçekten bağımlı olduğu için o yemeği yiyor. Biyolojik ihtiyacını karşılamak için yemeği yememiş oluyor.
Evet, gerçekten ilginç tespitler. Tabii anne ve baba olarak bizler de yaşıyoruz sürekli bu sıkıntıları. Tabii farklı bir açıdan baktı, biraz daha bilimsel yönüyle baktı hocam da. Ee, şunu görüyoruz, yani toplumda bu konuda ciddi bir sıkıntı var. Bunun temel sebebi de sanırım şu, ben buna bağlıyorum çünkü. Mesela biz anne ve baba olarak elimizden cep telefonunu düşürmediğimiz sürece çocuk da bizden esinlenecek ve o da buna yönlenecek. Şimdi bunun etkisi nedir? Yani biz kullanıyoruz. Sonra çocuğumuza sen kullanma diyoruz ya da sen bağımlı olma diyoruz.
Evet, e, çok doğru bir tespit. Şöyle düşünelim Kurtuluş Bey, daha bugün yaşadığım bir olaydan e, bahsetmek istiyorum.
Evet.
Örnekler vereyim ki ne? İzleyicilerimiz örnekler üzerinden bizleri daha iyi anlasınlar. Çünkü bizler burada e, yapılan birçok bilimsel çalışmadan bahsedebiliriz, Avrupa'dan bahsedebiliriz, dünyanın birçok kıtasından bahsedebiliriz yapılan çalışmaları. Ama ülkemizde gerçekten bu çok farklı bir şekilde ilerliyor. Yani geçmişte teknoloji dediğimiz kavram bağımlılık süreciyle ele alınmazken şu an teknoloji bağımlılığı dediğimiz psikolojik rahatsızlıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Bugün yaşadığım bir olay, hemen aktarmak istiyorum.
Evet.
Bir arkadaşımın annesiyle beraber yolda geliyorduk.
Ee, televizyona çıkacağımı söyledim. Konunun da teknoloji bağımlılığı olduğunu söyledim. Bana şöyle bir şey söyledi. Teyzemiz takriben elli beş altmış yaşlarında. Oğlum ne yapayım dedi. Ben torunuma bakıyorum dedi. E torunum durmuyor. Çaresiz kalıyorum. Ve mecburen dedi telefon ve tableti çocuğumun eline veriyorum.
Evet.
Teyzemize şu soruyu yönelttim. Peki teyzeciğim sen çocuklarını nasıl yetiştirdin? Kesinlikle ben böyle yetiştirmedim. Peki nasıl yetiştirdiniz? İşte sokağa çıktılar oğlum, oyun oynadılar, parklara gittiler, akrabalarına gittiler, komşulara gittiler. Envai çeşit oyunlarla çocuklar zaman geçirdi. Eve geldi, zaten üzerindeki bütün enerjiyi attı. Ama şimdi öyle olmuyor. Dikkat ederseniz geçmişten günümüze, yani yediden yetmişe herkesin en büyük problemlerinden bir tanesidir teknoloji bağımlılığı.
Evet.
Geçmişte çocuk yetiştiren insanlar dahi ne yapıyor şu an? Bugüne göre çocuklarını yetiştirmeye başlıyorlar. Yani eskideki o güzelliği bugüne ne yapamadık açıkçası? Yansıtamadık.
Yansıtamadık, evet.
Peki aileler ne yapıyor bu durumda? Şöyle düşünelim. Genelde çalışan anne ve babalarımız e, diye sınırlandırmamak gerekiyor. Bütün ailelerde bu durumlar karşımıza çıkıyor. Çocuk yerde oyun oynuyor. Diyor ki ne çocuğumuz orada bize? Babacığım bir dakika bakar mısın? Bak burada bir oyun oynuyorum, gel beraber oynayalım. Babanın elinde telefon, uzanmış ve karşısında televizyon. Oğlum söyle ben seni dinliyorum. Ama çocuğun gözüne dahi bakmıyor. Çocuk yine tekrarlıyor. Anneciğim gelsene beraber oynayalım. Anne dur biriyle yazışmam lazım oğlum. Sonra bir konuşalım seninle.
Evet.
Ee, canım baksana çocuk seninle ilgilenmek istiyor, bir bakar mısın? Anne ve baba bu durumu ne yapmıyor? Çocuklarla ilgilenmiyor. Sadece çocuklara geçmişe çektiğimiz resimlere bakarak gözlerine bakmış oluyoruz. Bu da şunu doğuruyor. Çocuk ne yapıyor bu defa? Anne babasından almadığı sevgiyi işte telefondan çıkartıyor, tabletten çıkartıyor ve televizyondan çıkartıyor. Yani burada ailelere en büyük görev ailelere düşüyor. Ailelerin bunlara çok iyi dikkat etmesi lazım. Kurtuluş Bey.
Evet. Yani bir e, baba olarak ben de e, ilk etapta pek fark etmedim de sonrasında fark ettim. E, çocuğun yanında telefonu kullanmamaya başladım.
Hı hı.
Çünkü ben kullandıkça çocuk üstüme tırmanmaya başladı. Ben de bakacağım oldu. Ondan sonraki safhada kesinlikle onun görmediği bir yerde hani e, mesajlarıma, işte e, maillerime bakmaya başladım.
Hı hı.
Bunun da yavaş yavaş faydasını görüyorum. E, çocuk eskiden sürekli olarak telefon telefon diyordu. Yemek yerken telefon diyordu.
Hı hı.
Bir şey yapmadan önce telefon diyordu. İlk etapta telefonu işte yemeğini yersen veririm şeklindeki telkinlere başladım. Şu anda onu da bitirmeye çalışıyorum.
Çok güzel.
Çünkü durum gerçekten anlattığınız gibi vahim.
Hı hı. Çok vahim.
Çocuklar yalnızlar şu anda.
Hı hı.
Ee, teknoloji teknoloji diyoruz. Tamam, güzel, kullanmamız lazım ama şu etapta herhalde çok ciddi manada bu konuda sıkıntı yaşamaya başlıyoruz. Peki bunun dışında neler söyleyelim ailelere?
Şimdi çok güzel bir cümleniz oldu. Çocuklar yalnız.
Evet, çocuklar yalnız maalesef.
Gerçekten çocuklarımız çok yalnız. E, Ailelere sorduğumuz zaman hocam sokaklar artık güvensiz diyorlar.
Doğrudur. Doğrudur.
Ve çocuklarımızı artık sokaklara gönderemiyoruz. Mesela şu an on beş tatil oldu. E, Pazartesi günü çocuklarımız tekrardan okullara başlayacaklar. Hiç düşündünüz mü? Çocuklar acaba bu on beş tatil sürecinde ne yaptılar?
Ne yaptılar? Evet.
İlk e, velilerimizin söyleyeceği cümleler şunlar olacak. Hocam havalar çok soğuktu.
Doğrudur.
E, komşuya gidemedik. Akrabalarımızla her zaman gidemiyoruz. Hani bir gün gidiyoruz, iki gün gidiyoruz ama bu daha fazla olmuyor. E çocuk evde ne yapacak benim çocuğum? Diyorlar değil mi velilerimiz?
Evet.
Ne yapacaklar çocuklar evde gerçekten tek başlarına hiçbir şey yapmadan? İşte şunları yapmaları lazım. Öncelikle anne babalar çocuklarıyla yani aileleriyle vakit geçirmeleri gerekiyor. Ben küçük bazı ipuçları vereceğim velilerimize. Hani çocuklarımıza şunu öğretelim. Küçük şeylerle mutlu olmasını çocuklarımıza kesinlikle öğretelim. Eğer ki çocuklar küçük şeylerle mutlu olmazlarsa ne yaparsak yapalım çocuklarımıza envai çeşit oyuncaklar alalım yine mutlu olmayacaklar. Günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi şu an için çocuklar mutlu değiller.
Değil.
Ne yaparsak yapalım, en güzel arabaları alalım, en güzel oyuncakları alalım, bir odanın tamamını oyuncakla dolduralım. Yine baktığımız zaman çocuğumuz bir gün oynuyor Kurtuluş Bey, iki gün oynuyor, üçüncü gün yine ben sıkıldım, ben mutlu değilim diyor. İşte burada ailelerle çok büyük görev düşüyor. Aileler şunu yapacaklar. Hani bizler anne ve babalar olarak çocuklarımızı sadece büyütmek için değil, onları bir bütün olarak geliştirmek için dünyaya getirdik değil mi?
Evet.
Çocuk hem fizyolojik olarak gelişecek, sosyal olarak gelişecek, duygusal olarak gelişecek, zihinsel olarak gelişecek. Bunların hepsini bir bütün olarak bizim sağlamamız lazım. Ben mesela evde şunu yapıyorum. Çocuklarımla çorap oyunu oynuyorum. Nasıl hocam çorap oyunu?
Evet, nasıl?
Eşleştirme oyunu oynuyoruz mesela. Ama çocuklarımla oyun oynarken ben televizyonumu kapatıyorum. Çünkü çocuk hem televizyona hem oyuna odaklandığı zaman problem yaşamış oluyor. Mesela ben çocuklarımla beraber bir kötü bir kağıt alıyorum, müsvedde bir kağıt alıyorum, üzerine labirentler çiziyorum. Çocuğumla yarım saat, bir saat onunla oynuyorum. Bakın düşünün, bir masraf yaptım mı? Yapmadım. Ama çocuğuma ben sadece verdiğim şey sevgimi vermiş oldum. Çünkü biliyorum ki ne? Gelecekte ben pişman olacağım. Eyvah diyeceğim ama iş işten geçmiş olacak. Bir gün anlarsınız dememek için, bir gün anlarım dememek için ben ne yapıyorum? Bunları yapıyorum. Çocuklarımıza küçük şeylerle mutlu olmasını öğretelim.
Komşuya gitsin, akrabalarına gitsin, arkadaşlarıyla oynasın, sitenin bahçesinde zaman geçirsin, toprağa bassın. Bunları yapsın çocuklarımız bizim. Ama hocam sokaklar güvenli değil, kesinlikle ben buna katılmıyorum. Sokaklarımız geçmişten daha çok güvenli. Ama yeter ki bizler ne yapalım? Takibini yapalım, çocuklarımızı göz önünde bulunduralım ve onlara güvenelim. O zaman çocuklarımız gerçekten sokağın tadını çıkartıp akşam eve geldiklerinde güzel bir uyku çekecekler.
Evet, yani enerjilerini bu çocukların atması lazım diyorsunuz.
Kesinlikle atmaları gerekiyor.
Çünkü akşama kadar kapalı mekanda, üstüne üstlük verdik eline telefonu, tableti vesaireyi. Bu da ciddi bir sıkıntı. Bu konuda özellikle <laughs> dikkat edeceğiz mümkün olduğu kadar. Peki bunun dışında altın tavsiyeleriniz var mı hocam?
Kesinlikle velilerimize şu tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Ee, ve bu tavsiyeleri ellerine bir kağıt alsınlar, gerekirse yazsınlar.
Evet.
Çünkü bu vereceğimiz tavsiyeler çok ama çok önemli. Neler bunlar? Öncelikle velilerin, yani ailelerimizin buna inanması gerekiyor. Yani ben çocuğumu telefon ve tabletten uzak tutabilirim. İnanmadıkları takdirde zaten başarmaları da mümkün olmayacaktır. Yine bu konuyla ilgili inandıklarını uygulaması gerekiyor. Ben inandım ama uygulamadığım takdirde yine amaç olmayacak. Çünkü rol model benim. Çocuklarım kim örnek alacak ev içerisinde? Beni örnek alacaklar.
Evet.
Ben çocuğuma oğlum tablet ve telefonla kesinlikle oynamayacaksın cümlesini kurup elime telefon alıp bir saat zaman geçiriyorsam çocuğun üzerinde bunun hiçbir etkisi olmayacaktır doğal olarak.
Olmayacak.
Ve bunları da yapıyorsak asla ertelemeyeceğiz. Önce inanacağız, sonra inandığımızı uygulayacağız. Asla ve asla ne yapmayacağız? Ertelemeyeceğiz. Birinci olarak bunu ailelerimiz not alsınlar. İkinci olarak çocuklarınıza tabletin, bilgisayarın, T V'nin aşırı derecede kullanıldığı zamanki zararlarını beraberce anlatmak gerekiyor. Mesela hiç velilerimiz şunu yapabiliyor mu? Ailelerimiz acaba şunu yapabiliyor mu? Çocuğum gel seninle beraber bakın bir interneti açalım, internet üzerinden internetin zararlarını öğrenelim. Desek acaba çocuk bunu görmeyecek mi? Çünkü e, geçenlerde e, çocuklarımızla beraber bir çalışma yaptık. E, teknoloji bağımlılığı üzerine çalıştığımız kurumda çocuklarımıza şunu söyledim. Orada uygulamalı olarak anlattım zararlarını. Gözlerinde kızarıklık olur dedim. İşte gözlük takmak zorunda kalabiliriz dedim vesaire vesaire. Hareket etmediğimiz için şişmanlayabileceğimizi söyledim. Bir gün sonra velilerimizden dönüt geldi. Hocam siz çocuğumuza ne yaptınız? Ne yaptım dedim. Benim çocuğum ilk defa eline telefonu ve tableti almadı.
Evet.
Nedenini sorduğu zaman dün yaptığımız etkinlikleri anlattım. İşte bizler bu noktada çocuklara kesinlikle zararlarını anlatmamız gerekiyor. Hocam sıfır altı yaşındaki çocuklar zarardan ne anlar ki ne diye sorabilirsiniz. Ama çocukların beyni o kadar çok tertemiz ki ne, ne söylersiniz söyleyin onlar her şeyi çok iyi bir şekilde anlayacaklardır. Ve diğer bir konu yine üçüncü tavsiyemiz altın değerindeki En büyük problemlerden yine bir tanesi. Çocuğumuz bizden telefon ve tableti istiyor. Anneciğim, babacığım, telefon alabilir miyim? Hayır, alamazsın. Birkaç dakika sonra tekrar çocuk soruyor. Ama bu, bu defa şunu yapıyor. Telefon eline alıyor. Anneciğim, alabilir miyim? Ama telefon elinde. Senden cevap bekliyor. Annenin verdiği cevap şu. Tamam alabilirsin ama beş dakika. Sonrasında ne oluyor? O beş dakika on dakika, on dakika on beş dakika, on beş dakika bir saate kadar Kurtuluş Bey uzuyor.
on dakikaya çıkıyor, evet.
Bizler eğer ki bir karar aldıysak asla ertelemeyeceğiz ve çocuklarımızın eline telefonu verdiysek sınırlı bir süre muhakkak ve muhakkak kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü çocuk neye giriyor, neye girmiyor bilemiyoruz artık. Çünkü o kadar çok çalışmalar yapılıyor ki bu konuyla ilgili. Dikkat ederseniz ben bazı çizgi filmlerle ilgili mesela araştırmalar yaptım. İki saniye duruyor bir kare. O kadar ışık, ses ve görüntünün o kadar çok fazla olduğu bir yerde çocuk sizce belgesel mi izler yoksa o ekranları mı izler?
Evet, o ekranlara kayacaktır abi.
Çocuklar o ekranlara ne yapacaktır? Doğal olarak kayacaktır. Dördüncüsü, çocuklarımız yer, yemek yerken, çocuklarımız oyun oynarken, çocuklarımız bizle zaman geçirirken ailemizin bir diğer üyesi olan ve o anlık bir gereğimiz yoksa T V'lerin kesinlikle kapatılması. Evet, T V'lerimizi tabii ki izleyeceğiz. Oradan haberlerimize bakacağız, birçok bilgiye ulaşacağız. Ondan zaten kesinlikle yok demiyoruz, kesinlikle kapatın demiyoruz. Ama o anlık süreçte çocuklarımız oyun oynarken bunlardan da çocukların ne yapması gerekecektir? Uzak durması gerekecektir. Yine çizgi filmlerde kesinlikle seçici davranmak lazım. RTÜK'ün bazı mesela kuralları var. Seçici davranmak gerekiyor. İşte genel izleyici kitlesi var, yedi artı yaşlar var ve benzeri durumlar var. Benim çocuğum kaç yaşındaysa ona göre çizgi filmleri ne yapmam gerekecek? İzletmem gerekecek. Yine çocuğunuzu, bu çok önemli Kurtuluş Bey, ekran başında asla ve asla uzun süreli kalmasına izin vermeyin. Neden ben? Şundan dolayı, eğer yine ailenizde otizme yatkınlık varsa çocuğunuzda otizm görülme riski çok fazla artıyor. Uzun süre kaldığı zaman. Çünkü çocuk sadece ona odaklanıyor. E, T V dediğimiz şey nasıl bir iletişim aracıdır? Tek yönlü bir iletişim aracıdır. Çocuğunuzla konuşur mu? Doğal olarak konuşmaz.
Evet.
E, konuşmadığı için de ne olacaktır? Otizme yatkınlığı varsa eğer ailede, çocuklarda otizm gözükme riski çok fazla olacaktır. Son olarak bunu özellikle söylemek istiyorum. Çocuğunuzla çocuk olun. Oyun oynayın. Asla korkmayın, otoriteniz sarsılmaz. Onlar zaten sizin baba olduğunuzu, anne olduğunuzu zaten biliyorlar. Bizler çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakmak istiyorsak, telefon ve tableti sadece amacına uygun bir şekilde kullanmasını istiyorsak Kurtuluş Bey, ne yapmamız gerekecek? Onlarla beraber oyun oynamamız gerekecek. Ne için? Güzel bir gelecek için.